Açın tabii ya.
86.
Ha?
Bu
O
Hayır, pastaya gerek yok. Şöyle yarısını alalım pastayı.
Bir tane kaset kasete gel.
Sağ arkadaşımızla Sezer Pastanesi'ne gittik.
Sonra burada
Pastanın parasını verdik. Aslında pasta 100 milyon değil, biz 50 milyon yaptırdık, 50'sini cebe attık.
Süpersin.
İşte şok.
Çok çok flash.
Şok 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 şok.
Alt yazı az sonra.
Oğlum kasetten bahsetmedim salak.
Kasetten bahsetmeye gerek yok. Kasette de 7 milyon para verdik, bedavaya gelmedi yani.
Cemo, bu arada tişörtleri ben aldım, hatırlat.
Bu arada tişörtleri...
Soydu bizim pezevenk.
<laughs> Yapma.
Hayır.
Ya İbo ya.
Tişörtleri ben getirdim.
Oğlum tişörtler 14 milyon 18 milyona KDV dahil dedik.
Sabahtan da herkes dedi bir kere gitti.
Allah'ım ya.
Kesiyoruz.
Ya şimdi Mehmet Topçu'nun bir sıfatını çek de millet görsün yani.
Hiç insana benziyor mu?
Bizim ailelerimiz görsün. Yani şuraya bir bakar mısın?
İnsan dışı bir. Kendisi bir saniye arkadaşlar.
Bu yolsuzluk yapan yok.
Kendisi Adanalı. Adanalı kısaca ne
Adanalı
Hayır.
olduğunu anlarsınız.
Yalan ben bu tavuğun bütün paralarını çeken, bütün herkesin alt tarafı.
Dolandıran. <laughs>
Bana söyle.
Milleti kartını kartlardı.
Hayır.
Ki hayırlı uğurlu olsun.
Adam bu 17 milyon.
Bitti.
Süleyman da kes.
Gel buraya. Kim?
Oğlum böyle yapma ya adam.
Günay gel buraya.
Niye onu
Adam gideceğiz.
Ama aramızdan büyük yürütmeli olan sensin.
Hayır.
Hayır. Sağda bir başı gel.
Hayır canım, burada çavuş var ha.
Ben yiyorum.
Ama şerefsiz
Çavuş geçmiyor. Hadi çek.
Oba, yarbay yedi.
Hayırlı uğurlu olsun birader.
Sıra binbaşına.
Al kalk. Sıra yüzbaşıda hadi.
Peki Süleyman, bir şey sormak istiyorum, bir dakika.
Tamam yeter. Tamam hadi.
Burada komutanın rütbeli olmayan arkadaşlarımız da var mesela. Hiç komutan olmayan arkadaşlarımız da var.
Onlar yemedi.
Onlar yemeyecek mi?
Yok bu dolandırıcı yemeyecek. <laughs>
Tamam.
Ha, onun kaskını satıyor.
Yani iyi anlamışsın.
Ceylan Asubay, kıdemli binbaşı, hemen onu yesin.
Benim hayır.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ya hadi daha güzel. Martavan'da ihaleye girip yeni
Tabak ver tamam.
Engin'den bana bir ayarlasana.
Türk Telekom şebekesini kuran Hortum Sen şebekesinin başkanı Tamer İşler.
Küçük Emrah.
Gönder.
Elinde tane sözünü veriyoruz. Yani bunu yaparız, boş para yani.
Geliyor.
Tamer anlatır mısınız?
Ne diyor?
Nasıl yaptınız, nasıl yaptınız?
Ya Allah çok bayağı aniden oldu. Ben de şaşırdım.
<laughs> Kaldığı nereden kaç kişi?
Yani. Bereni çıkar, bereni çıkar, yüzünü gözükecek.
Al şuradan ver ya.
Niye oradan almıyorsun?
Bereni çıkar, bereni.
Göz.
Benim kolları görelim, bereni çıkar.
Yüzüğü kapat, yüzüğü.
Bir telefonda çıkar oğlum.
Bir telefonda çıkar oğlum. Yok bak yok.
Yok.